Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte evet efsane o, o şey size bahsettiğim doğal doğal ekran paylaşımını videom ile karşınızdayım arkadaşlar. Ve evet bu, bu, bu videoda ne yapacağız? Şu anda videonun başında gördüğünüz dünden beri size bahsettiğim Minecraft'ın bedava premium devrini tekrardan geri şey geri, geri şey getirebilecek efsane bir şey buldum. Bakın abartmıyorum. Minecraft'ın bedava premium devrini tekrardan geri getirebilecek efsane bir şey buldum. Yani bu videoyu bir nevi resmen canlı yayın açmış gibi, yani e, Twitch'te, Kick'te, YouTube'da canlı yayın açmış gibi e, tarzda doğal bir ekran paylaşımıyla çekiyorum. Yani Minecraft'ın bedava premium devrini tekrardan geri şey getireceğiz. Eskiden herkes bedava premium alma sitelerine giderdi. Bedava premium alırdı. Ama sonra Mojang'la Microsoft birleşti ve e, Mojang hesaplarını Microsoft hesabına taşıma sistemi geldi. Ve ondan sonrasında ise artık bu şey devirde bitmiş oldu. Artık sadece böyle YouTuber'lar aracılığıyla e, kazanabiliyordunuz o premium hesapları. Onlar da artık yapmıyor, yapmıyorlardı. Artık onlar böyle Bedwars videoları çekiyorlardı. Farklı Minecraft videoları çekiyorlardı arkadaşlarıyla. İşte Minecraft ama videoları çekiyorlardı. Bu, bu devir bitti demiştik. Evet öyle demiştik değil mi? Hayır. Devir daha bitmemiş. Bedava premium devrini tekrardan başlatabilecek olan efsane bir uygulama buldum. Ve bu efsane uygulamayı bir tane YouTube kanalı sayesinde keşfettim. Şimdi sizler birlikte e, ilk öncelikle o şey YouTube kanalına bir bakacağız. Ondan sonrasında ise e, o şey uygulamaya nasıl gireceğiz, nasıl şey yapacağız size onu göstereceğim. Her neyse başlayalım o zaman. Allah çok heyecanlıyım. Şimdi video programımız orada çalışıyor. Yeni sekme nereden açılıyor? Ha, tamam, yeni sekmeyi de açmayı buldum. Şimdi e, şöyle ilk öncelikle Kertube nokta T R yazalım. Şuradan direkt e, şuradan direkt e, tıklayalım. Direkt zaten e, U R L zaten direkt U R L gözüküyor Kertube nokta T R diye. Direkt girdik. Şuradan videolara tıklayalım. Evet, videoları tık tıkladığımızda ise hani videoları e, Tıkladığımızda ise ya neden ben takılarak kekelere konuşuyorum ya? Aha bakın Minecraft'ın e, bedava premium devrini anlatan iki tane video çektim burada gördüğünüz üzere. Bu iki videoda birbirleriyle bağlantılı olan videolar. Artık bu şey devri tekrardan geri döndürmeye çalışacağız. Hatta ben bu video, bu videoların li-, linklerini de açıklamaya bırakırım. Yine, yine, yine bir gidip izlerseniz nasıl başlamış, ne, ne zaman başlamış diye. Ee, mesela benim izlediğim video neydi? Minecraft orijinal benim e, bulduğum videonun adı bu şekilde miydi? Yani bu tarz bir adım vardı. E, bu tarz bir adım vardı, hatırlamıyorum ama bakın ben bu videoyu da zamanında hani e, ya bir video vardı ya. Bir video vardı, bir dakika, bir video vardı. O şey videoyu bulamazsam artık e, şey yapacağım. E, şeyden bakacağım. E, YouTube YouTube geçmişimden bakacağım o video nerede diye. E, YouTube geçmişime bakmam lazım herhalde, bir dakika. YouTube'da o kadar çok video izlemişim ki YouTube geçmişimde hani o şey e, bu bu uygulamayı bulmamı sağlayan videoyu bulmak harbi uzun sürdü YouTube geçmişimden.
Hesaplar
Yani YouTube geçmişimden harbi uzun sürdü. Bu uygulamayı bulmamı sağlayan videoyu bulmak hani gerçekten zar zor bulabildim ya. Hayvan gibi video izlemişim ya. Hani e, şöyle videosuna da hatta like atayım adamın. Gerçekten, gerçekten çok güzel bir video çekmiş. Good Apple. Bakın Good Apple'ın kanalına abone olun bence. E, çok güzel Minecraft içerikleri üretiyor. Hatta Good Apple'ın şöyle kanalına girelim. Good Apple sayesinde öğrendim ben. Ee, bu bu easymc'yi. Bu easymc'yi ben Good Apple sayesinde öğrendim. Gerçekten. Ee, bugünkü konumuz zaten easymc. Videonun başında da gördünüz. Roblox'a nasıl gelir iki bin yirmi dört Roblox yasağı. Oo bakın. Good Apple bunu da güzel anlatmıştır bence. Bir videodan sonra
hesaplar bazı
o şey Roblox yasan videosunu da izleyeyim ben Good Apple'ın bu videodan sonra. Ama bu videodan sonra artık genellikle Minecraft oynarım herhalde ya. Artık Roblox'ta yok ya. Genellikle Minecraft oynarım herhalde. Adam hatta yorum yazdım. Tam da tatildeydim. Böyle video tam da karşıma çıktı. Çok heyecanlıydım. Hani bu videoyu, bu videodaki yöntemi denemek için. Çok iyiymiş. Tatile dönünce deneyeceğim dedi. E, Good Apple da bana demiş ki teşekkürler, abone olursan sevinirim demiş. E, ben de abone oldum hadi. Hani ama gerçekten çok güzel bir videoydu. Yani çok güzel anlatmış. Hani anlatış falan iyi yani. Anlatış falan güzel. Ben Beğendim. Zaten bu linki de açıklamaya koymuş. Ama biz şimdi e, gerçekten hani güzel anlatmış. Helal olsun buradan. Şimdi buraya biz easymc yazacağız. easymc yazdıktan sonra şurada direkt en şey baştaki sayfaya e, tıklayacağız. Hani gerçekten adam çok güzel anlatmış. Bakın burada diyor ki işte your own free account. Senin e, sana özel e, ücretsiz hesap diyor. İşte hmm, bu hem tek tek oyunculu hem de çok oyunculu da kullanılabilir diyor. Mesela skin değiştirebiliyoruz herhalde. E, skin değiştirebiliyoruz herhalde. Forge Fabric Support, Forge ve Fabric desteği varmış. Mesela easymc'nin gördüğünüz üzere. Videoda, videoda bunu canlı canlı indirip deneyeceğiz. Ama benim e, Windows'um şey ya. Ya şimdi söylemek istemiyorum şimdi Windows'umun ne olduğunu da. Umarım çalışır. Bakın burada popüler modları indirebiliyoruz. Zaten bende Lebi, Lebi Mod üç bende zaten yüklü. Bakın bende Lebi Mod üç zaten yüklü. E, Lebi Mod üçü ben zaten e, ta önceden yüklemiştim bir nokta on iki nokta iki sürümü için. Hatta tanıtım videosunu da çekmiştim. Hatta Optifine de bunun içerisinde. E, CurseForge Mod Packs diyor. Bakın mod paketleri de var. R L Craft. Bakın popüler mod paketleri var. Bakın The, e, The Pixelmon diyor. Bakın popüler mod, mod, mod paketleri var. Mesela ben Pixelmon nasıl bir mod, mod paketi bilmiyorum ama sürekli Minecraft sunucularında ekliyorlar mesela. Hani o, o modu indirmeniz gerekiyor hani giriş yapmak için. R L Craft'ta popüler bir Minecraft modu. Hani gerçekten güzel. Minecraft'ı zorlaştıran bir moddu. Bakın yani güzel. İşte burada add versiyon diyor. Zaten birazdan şu download'a basıp deneyeceğiz. Burada get account var. Download'dan sonra get account'a basacağız. Hah, burada yardım var. Ben dün bu yardım sayfasına baktım. Aşırı derecede moralim bozuldu. Alt tokenimi kaybettim. Onu kurtarmanın bir yolu var mı? Alt tokeninizi kaybettiyseniz lütfen ilgili adını veya kurtarma bölüm Discord sunucusu'ndaki Lost Alt Token kanalına gönderin. Hadi bak bu, bu, bu güzel. Hay ha bir dakika. Hay Hypixel ve benzeri sunucularda neden tüm hesaplar yasaklandı? Maalesef bazı insanlar hesapları eklemek için kullanıyor ve büyük sunucularda oldukça hızlı bir şekilde tespit edilip yasaklanırlar. Bu tür sunucularda oynamak istiyorsanız kendi Minecraft hesabını satın almalısınız. Yani düşünün ya. Ben aslında sırf bu Hypixel'idir, e, CubeCraft'ıdır onları denemek için e, bunu indirecektim de çoğu, çoğusunu yasaklamışlar ya. Bu ne abi, vallahi yemin ederim. Bir hesabın adını veya dış görünümünü değiştirebilir miyim? Hayır, değiştiremezsiniz. Hesaplar EasyMC'ye aittir diyor. Hesaplar EasyMC'ye aitmiş gerçekten. Bir hesabın e-postasını ve şifresini alabilir miyim? Hayır, alamazsınız diyor. Yani çoğu, çoğu imkan kısıtlı yani. Düşünün yani. Oturum açarken kimlik doğrulama sunucusundan bakım için kapalı mesaj alıyorum. Bu sorunu nasıl düzeltebilirim? Öncelikle lütfen orijinal Minecraft emin olun.
Öncelikle lütfen mod ve orijinal Minecraft başlatıcısı kullan, kullanmadığınızdan emin olun. easyMC kullanırken bazı modlar bu hataya neden olmakta. Mod ve orijinal e, bağlantıyı kullanmadığınızdan eminseniz şunları deneyebilirsiniz. Bakın orijinal Minecraft açık olmayacakmış o sırada. Bakın orijinal Minecraft'ta bile izin vermiyor. easyMC kendi özel client yapmış. Alt tokenim artık kullanılmadığını söylüyor. Onu geri almalı bir hesabı kurtaramamış durumda. Maalesef yapabileceğimiz bir şey yok diyor. easyMC sistemcisinde garip hatalar alıyorum. Ne yapmalıyım? Bu da geçti. Kendi kalıcı ve özel hesabımı alabilir miyim? Bakın bu da benim moralimi bozdu. Üzgünüm ama hayır, alamazsınız. Tüm hesaplar easyMC'ye aittir ve yalnızca oynamak için paylaşılır. Bu hesaplar sonsuza kadar açık kalmayabilir. Lütfen ihtimali lütfen aklınızda bulundurun. Bakın Minecraft'ın bedava premium devrinde de aynı şey olay, olay var. Bir tane hesap alıyorsunuz ya, bir tane hesabın e-postası ile şifresini giriyorsunuz. Yok, hesabı kalıcı olarak şey yapamıyorsunuz. Hemen bir gün sonra o şey hesap başkasına gidiyor. Mesela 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 bazı hesaplar Hypixel'den bağımsız çıkmıştı. Çıkmıştı. Girdim. Yok, hemen sahnesinde hesap bir gün sonra gitti. Adam burada bunu bahsetmeye çalışmış gerçekten. Çözüm çözümlenemedi. Dış görünüm ön izlemesi yok mu? Hepsi olmasa hesapların çoğu çalışmalı çalışmalıdır. Çözümlenmedi. Bilginin sunucularımıza yüklenmesi henüz tamamlanmadı anlamına gelir. Endişelenmeyin. Token hesap hala kullanılabilir durumda. Site doğrulamış geçiyorlar. Hepsi hesabınızdan T L C. Bakın copyright iki bin yirmi dört ne güzel bir telif haklarını da görüyorsunuz. Evet. Ne yapalım arkadaşlar? İndirelim mi? Hadi o zaman. Hakkınızı helal edin. Ben de bu easyMC'yi indireceğim ve sonra o şeyi, ben o Good Apple'ın videosunu da izledim zaten. Ben birazcık böyle çok doğal bir ekran paylaşımı yapıyorum. Yani çok doğal bir şekilde şey yapıyorum şu an videoyu. Daha detaylı bir şekilde siz Good Apple'ın videosunu izleyip öğrenebilirsiniz. Ben açıklamaya koyacağım. Gerçekten e, çocuğun kanalını da açıklamaya koyacağım. Gerçekten çok güzel yapmış videoyu. Hatta Roblox'a nasıl girilir adı altında da video yapmış. Hani yasaklandı ya Roblox. Roblox yasağı nasıl? Evet, download diyorum her neyse. Aha indi, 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 indi. Allah indi. Şimdi bu benim masa üstüme gelecek ya. Masaüstü birazcık ifşalanacak gibi. Yani gerçekten. Masaüstü biraz ifşalanacak gibi de. Aa, bu, bu niye yavaş iniyor ya? Bende V P N de açık değil. Allah Allah. Bende V P N de açık değil. Neden bu yavaş iniyor ki? Alt tarafı altmış bir nokta üç megabayt. Yani neden bu yavaş iniyor şimdi? Videonun dakikasına bakmak istiyorum. Abi video on iki dakika olmuş bak. Tam açtım on iki dakika diye gösteriyor. Hadi oğlum lan. Da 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 daha ben bu bu, bu videoyu yükleyeceğim bir de YouTube'a hadi.
Acaba video programım açık diye mi diyeceğim de yok, video programım tarayıcı tabanlı bir program ya. Hiçbir şey indirmeden kurmadan videoyu kayded-, kaydediyorum şu an. Yani öyle olması imkansız. Hadi hadi easymc in ya. İnsene lan. Umarım benim Windows sürümüm destekliyordur. Şimdi Windows'umun kaç olduğunu söylemeyeceğim sizlere. Hani ş-, şimdi zaten masa üstünden indirilenler klasörüne falan geçeceğim. Oradan az çok anlarsınız. Ee, masaüstümün ne olduğunu, hani Windows'umun ne olduğunu e, söylemeyeceğim o yüzden. Evet, masaüstü gördüğünüz gibi ifşalandı. Bizim arkadaşlarla olan bir anı fotoğrafı. İndirilenler diyor. Aha, burada bakın. Az önce yüklediğim video var burada. Bunu silmemişim. Bunu sileyim ya. Niye silmiyorum? Dur. Bunu da buradan sileyim. Hatta şu e, iMet, şu Roblox'u da sileceğim ben. Dur bir. Bunları sil, sileyim ben bir abi. Heh, sildim. Şimdi easyMC'nin üzerine tıklıyoruz. Umarım umarım kurulur bende ya. Yükleniyor, lütfen bekleyin. Aha, kuruluyor herhalde. Tam tam kuruluyor. Umarım bir hata çıkmaz. Bir hata çıkmaz umarım. Vallahi hata çıkmasın. Allah'ım lütfen hata çıkmasın. Mesela bu Jument e, yeri Jument Place'te de benim benim özel dosyalarım var. Özel videolarım vesaire var. E, o yüzden bu dosyayı hiç açmayacağım size. Şunu söyleyeyim. Microsoft Teams benim online eğitim zamanından olan bir e, şey program. Online eğitim zamanında çok işe yaramıştı. Allah razı olsun yani gerçekten. Bakın latest release bir nokta yirmi bir. Ha zaten Good Apple bunu da söylemişti. Hani onun şey videosunda böyle LabyMod kurulu oluyor ya da başka versiyon versiyonlar kurulu olarak gözüküyor. Ee, Good Apple'ın videosunda. Sizde sadece bir nokta yirmi bir gözüke, gözükebilir demişti ve evet. Gerçekten de dediği gibi olmuş. Sonra buradan add, e, add account diyorduk herhalde hatırladığım kadarıyla. Ha, aynen. Burada offline ekleyebiliyoruz, Microsoft ekleyebiliyoruz ve easymc ekleyebiliyoruz. Adam demişti ki bize easymc seçin demişti. Sonra buradan bir ha get token basın demişti. Şimdi get token. Video devam ediyor mu lan? Yanlışlıkla kapanmadı değil mi lan? Kapanırsa abi sinir krizi geçiririm. Şu an çok doğuştan yapıyorum. Ha burada get account diyor. Get account'a basacağız. Hakikaten bakın e, Easy e, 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 Good Apple'ın videosundaki olayların aynısı yaşanıyor lan. Evet. Bu isim güvenlik nedeniyle gizlenmiştir. De. Heh. Tamam. Watch full tutorial alt token'i kopyala diyor. E, kopyalandı. Launcher'a gelelim. Burada paste diyor. Yapıştırdık. Redeem diyor. Vallahi girdi abi. Tam girdi girdi girdi. Biz buradan add, add versiyon diyelim. Mesela add versiyon olarak neyi eklesek? Şimdi hani bilgisayarımız şimdi zorlanmasın diye bir sekiz dokuz ekleyeceğim.
Optifine olsun mu? Forge, Forge olmasın. Ben, ben, ben Forge adamı değilim. Sadece böyle ufak tefek mod, modlar var hatta şu an bende. Bende sadece böyle ufak tefek modlar var. Hani Minecraft'ı değiştiren. Hani direkt Minecraft'ın içerisinde yeni şeyler ekleyen modlar yok da böyle Minecraft'ı değiştiren ufak tefek modlar var. İşte e, Bed mod, Levi mod, onlar yüklü bende. Şimdi gidip Forge ve Fabric'i açmayacağım. Üst düzey bir mod kurmayacağım. Öyle öyle bir adam değilim ben. Ee, sonra ayarladık ya bunu buradan. Şimdi biz nereden play basacağız ya? Bir dakika, biz nasıl ekliyoruz ya versiyonu? Bir dakika, bir dakika. Hah, next diyor. Tamam tamam. Create profile diyor. Profil adı bedava. Hatta şöyle İngilizce yazayım. Free free aman uydur bir şeyler. Bedava premium devri deneme is back. Bir şeyler salladım abi. Profilimizi oluşturacağım. Profil oluşturdum. Minecraft bir sekiz dokuz Optifine'a tıkladım. Play diyorum. Vallahi yüklüyor. Ya şimdi o, o, o oyun hemen hızlıca yüklensin. Videonun dakikası uzamasın diye bir nokta sekiz kurdum Optifine'ı. Allah giriyor lan, vallahi giriyor. Ee, bu arada oyunu ben F on bir yapacağım. Hani F on bire basıp şey yapacağım. Oyunu, oyunu bir deneyeceğim, test edeceğim. CubeCraft'a falan girerse var ya efsane olur. Bur-, buradan, buradan da e, Good Apple'a Allah razı olsun derim yani gerçekten. Bedava premium devrini tekrardan gelişe getirdik ya. Üstelik yöntem de var ya aşırı basit. Herkesin anlayabileceği bir yöntem ya. Çok iyi lan. Videomuzun dakikası on yedi dakika olmuş. Bakın burada da alt tokenin artık süresi dolmuştur. Evet hadi kur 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 hadi. yedi yüz otuz dört tane asset, asset varmış. Hadi kur. Bunu kurarsa var ya iş, iş basit. Hadi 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 hadi. Allah arkadaşlar şu an çok şey heyecanlıyım ben ya. Ay. Var ya umarım bunu Minecraft ve Mojang bunu fark etmez. Bu e, e, Good, e, Good Apple'ıdır, EasyMC'dir ya da beni fark etmezler umarım. Yoksa var ya hem telif atarlar hem başımız belaya girer arkadaşlar. Allah çok heyecanlıyım ya. Yani bu videoda tamamen hiçbir şekilde kötü bir amaç yok. Yani YouTube, YouTube lütfen ihtar atmasın bu videoya. Zaten geçmişte Steam'le alakalı bir video çektim. YouTube bana ihtarı yapıştırdı bir, bir güzel ya valla. Umarım bunda da ihtarı yapıştırmaz YouTube. Ondan korkuyorum. Downloading Libraries. Hadi ex, extracting diyor. Evet yavaş yavaş yüklenmek üzere. Evet. Instances bedava premium Minecraft running for Surface Crash it with code pick up Java options. E yani e kill instance delay diyorum.
Bir dakika, play de ya. Ne oldu şimdi buna birden? Java Options diyor ya. Java Options. Ya oğlum. Ya ne alaka ya? Ne alaka ya? Ne alaka? Hakikaten bak, ne alaka? Buradan ciddi soruyorum ya. Public is not for video version include snapshots. Ay bir sıkıntı da yok gibi, tamam. Bir daha play diyorum. Tıkla şu play'e. Allah Allah. Neden neden bu çöküyor ya? Allah Allah. Neden bu çöktü şimdi? This account currently used to login in Minecraft. Remove diyelim bir. Remove. Hemen easyMC'den başka bir şey alalım. Başka bir token alalım. Yenileme yok mu? Yenileme nereden oluyor? Get account. Bunu bir duraklatalım, dur ya. Arkadaşlar herhalde Minecraft hesabıyla alakalı bir sıkıntı oldu anladığım kadarıyla. Ben normal offline olarak bir deneyeceğim artık. Ne yapayım? Baştan deneyeceğiz abi. Dur bir. Kergame olarak deneyeceğim. Bir dakika. Hesapla mı alakası var bu e, çökmenin? Ha, hesapla alakası yok lan bu çökmenin. Bir Good Apple'ın videosunu mu izlesem acaba? Neyden oluyor bu çökme acaba? Bir dakika. Ee, arkadaşlar ben easyMC'nin bir videosunu tekrardan izledim ve hani token'i yenileme olayını da öğrendim. Hani şuradan yenile deyip token'i yeniliyormuşuz. Şu anda token'in süresi dolmak üzere gördüğünüz gibi ama ben hala giremiyorum. Mesela bakın bir daha girmeye çalışıyorum. Bak. Bak gir-, girmeye çalışıyorum ya. Ben zaten büyük ihtimal kanalı açıklamaya bırakacağım zaten. Hani, e, eğer ki Good Apple bu şey videoyu görürse bana yorumda, yorumlarda bana yardım etsin. E, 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 Good Apple. Yani bu copy logs, yani bu log, logları mı kopyalayacağım? Yani logları kopyalayıp yardım mı isteyeceğim? Anlamadım ki. Hiçbir şey anlamadım ya. Tam da ne güzel giriyordum ya. Son bir adım kalmıştı. Nasıl açılmaz ya? Ben bir de bunu bir, bir video dışında artık bir, bir çözeyim artık. Ne yapayım? Yapabileceğimiz bir şey yok. Artık yani neyse, ne yapayım yani ya.
Evet, yani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım eğlenmişsiniz. Yani umarım çok güzel doğal bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Açıklamada iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medyada oyun hesaplarım bulunmak üzere. Hepinize seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.